Her gün güneşin doğuşuna uyanıyoruz, akşam olunca dinleniyoruz ve bu dünya döngüsünün hiç bitmeyeceğini sanıyoruz. Ancak öyle bir an gelecek ki bildiğimiz her türlü ses, görüntü ve telaş tek bir çığlıkla bıçak gibi kesilecek. Belki sıradan bir iş günü, belki bir pazar sabahı. Kimsenin beklemediği, henüz erkendir dediği o saniyede kainatın en büyük memuru, binlerce yıldır dudaklarında beklettiği o suru üfleyecek. Öyle bir ses ki ne kulak kalacak onu duyacak, ne de yürek kalacak ona dayanacak. Bugün zihinlerin durduğu, göklerin kağıt gibi dürüldüğü o sarsıcı anı, İsrafil aleyhisselamın Sur-a üflediği o büyük dehşeti ve sonrasında başlayacak geri dönüşü olmayan yolculuğu en ince ayrıntılarıyla konuşacağız. Mülkün gerçek sahibine döneceğimiz o büyük hakikatin perdelerini aralamaya hazırsanız başlıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, dünya hayatının gürültüsü içinde çoğumuzun unuttuğu, hatta düşünmekten kaçtığı bir gerçek var. Bizler bir sonun başlangıcındayız. İslam inancına göre kıyamet sadece bir yok oluş değil, aynı zamanda mutlak bir adaletin tesis edileceği büyük buluşmanın ilk adımıdır. Bu sürecin başrolünde ise dört büyük melekten biri olan İsrafil aleyhisselam vardır. Hadis-i şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsrafil aleyhisselamın suru ağzına dayamış, emri bekler, vaziyette gözünü bile kırpmadan arşa baktığını haber verir. Düşünün, binlerce yıldır beklenen o an bir nefes kadar yakındır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu anı şöyle tarif eder. Sura üflenmiştir. Allah'ın diledikleri müstesna olmak üzere göklerde ve yerde kim varsa hepsi düşüp ölmüştür. İşte bu İsrafil aleyhisselamın ilk üfleyişidir ve buna nefhay saak, yani sarsıntı ve ölüm üfleyişi denir. Bu ses başladığında yer küre öyle bir sarsılır ki emzikli anneler kucaklarındaki yavrularını fırlatıp atar, hamile kadınlar dehşetten yüklerini bırakır. İnsanları sarhoş gibi yalpalamaya başlarken göreceksin. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Ancak Allah'ın azabı ve o sesin dehşeti çok şiddetlidir. Sadece insanlar değil, tüm kozmik nizam bu sese boyun eğecektir. O devasa dağlar yerinden sökülüp atılmış renkli yünler gibi gökyüzünde savrulmaya başlayacak. Uçsuz, bucaksız denizler içten içe kaynayıp birbirine karışacak ve birer ateş denizine dönüşecek. Gökyüzü eritilmiş maden gibi kızaracak ve bir gül gibi yarılacak. Güneşin ışığı söndürülecek, yıldızlar birer birer dökülecek. Artık ne sığınılacak bir kale ne de yardım istenecek bir makam kalacaktır. Her şey susacak, her canlı ölümü tadacak ve nihayetinde o sesin sahibi olan melek de dahil olmak üzere her fani veda edecektir. O an kainatta sadece Zülcelali ve İkram olan Allah kalacaktır. Rabbimiz o mutlak sessizlikte nida eder. Bugün mülk kimindir? Kimseden ses gelmez ve yine kendisi cevap verir. Vahid ve kahhar olan Allah'ındır. Ancak hikaye burada bitmiyor. Süresini sadece Allah'ın bildiği bir sessizlik döneminden sonra İsrafil aleyhisselam tekrar diriltilecek ve ikinci kez sura üflemesi emredilecektir. Buna da nefhay kıyam yani diriliş üfleyişi denir. Bu ses ilk öncekinden çok farklıdır. Bu bir davet sesidir. Bu sesle birlikte toprak altındaki en küçük zerreler birleşecek, ruhlar bedenlere akın edecek ve insanlar tıpkı ilkbaharda topraktan fışkıran bitkiler gibi mezarlarından doğrulacaklar. Eyvah! Bizi uyuduğumuz yerden kim uyandırdı diyenlerin pişmanlığı, işte bu Rahman'ın vaat ettiği gündür diyenlerin teslimiyetiyle karışacaktır. Dirilen her nefis çıplak, sünnetsiz ve yalınayak bir halde mahşer meydanına doğru sevk edilecek. O gün kişinin kardeşinden, annesinden, babasından ve eşinden kaçtığı gündür. Kimsenin kimseye bakacak hali yoktur. Çünkü herkesin derdi kendine yetecektir. Güneş bir mızrak boyu yaklaştırılmış, insanlar işledikleri günahların miktarında tere batmıştır. İbrahim Aleyhisselam'dan İsa Aleyhisselam'a kadar tüm peygamberlerin bile nefsim, nefsim diye titrediği o büyük meydanda sadece bir ses ümmetim, ümmetim diye yankılanacaktır. O da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olacaktır. Kardeşlerim, bugün nefes alıyorken, sur henüz üflenmemişken bir muhasebe yapmalıyız. O sarsıcı ses gelmeden önce uyanmak, o büyük gün gelmeden önce hazırlanmak zorundayız. Çünkü sur üflendiğinde artık tövbe kapıları kapanmış, amel defterleri dürülmüş olacaktır. O gün bizi kurtaracak olan ne servetimiz ne de mevkiimizdir. Bizi kurtaracak olan sadece Allah'a sunacağımız selim bir kalp ve rızasına uygun yaşanmış bir ömürdür. Unutmayın, o büyük gün bir efsane değil, içinde bizzat bulunacağımız en büyük hakikattir. Rabbim bizleri o günün dehşetinden emin kılsın. Arşın gölgesine gölgelenen müminlerden eylesin. Gelin, o gün keşke toprak olsaydım diyenlerden değil, Rabbim sana kavuştuğum için hamdolsun diyenlerden olmak için bugün bir adım atalım.